Herkese merhaba arkadaşlar. Hafta ortasında emtiadan, altından yeni haberler var. Borsa İstanbul tarafında kısmen aşağıya doğru kafasını indirmiş bir endeks var. Birkaç gündür yatay hareket eden bir kripto para piyasası var. Bugün biraz bunlardan bahsedeceğim ve özellikle üstünde durmak istediğim konu yatırımcı algısını iyi anlayalım, piyasa dinamiklerini iyi kavrayalım ve önümüze gelen verileri iyi okuyalım dostlar. Öncelikle emtia tarafı için iyi haber dediğim Goldman'ın son açıkladığı verilerde 2023'te emtia ürünlerinin, altın gibi emtia ürünlerinin diğer ürünlere nazaran daha iyi performanslar göstermesini beklediklerini söylediler. Emtia tarafı için pozitif haberler gelmeye devam ediyor ama Borsa İstanbul tarafında endeksin düşüş eğilimiyle alakalı veriler de var. Kripto para piyasasında da güzel bir yükseliş trendi içerisinde devam ederken son birkaç gündür fiyatların yatay hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi öncelikle Türkiye'nin CDS tablosuna baktığımızda Eylül-Ekim itibariyle zirveden bir aşağıya düşüş yaşandığı dönem olmuş ve bu dönem ile piyasalarda bir rahatlık, bir yükseliş trendi Borsa İstanbul tarafında yaşandığını hepimiz biliyoruz. Bu alanda bir taban bölge oluşturduğunu düşünüyorum CDS'lerin ve burada grafik anlamında baktığımda yukarı doğru yeniden CDS'lerin hareketlenebileceği potansiyel bir bölgedeyiz. Bu veri bize ne sağlar? Türkiye'deki risk primlerinin yükseldiğini, piyasalarda risklerin arttığını bu dönemde şu an itibariyle artık konuşabileceğimizi bize bariz bir şekilde gösterir. Öncelikle bu veriyi bir kenara not ettik. Bunun dışında ne var? Önümüzdeki süreçte seçim var ve seçim kazanan her kim olursa olsun bütün dünyada, bütün ülkelerde risktir ve belirsizliktir. Belirsizlik de yatırımcıyı kararsız olmaya iter ve bu bahsettiğim riskleri bu dönemde şu anda fiyatlamamız çok normal olması lazım. Bazıları da diyecektir ki Şubat ayında, Mart ayında birçok şirketin bilançoları açıklanacak. Muhtemelen o bilançolar da çok iyi gelecek. Bu yüzden hisse bazında çok güzel yükselişler yaşanabilir şeklinde yorumlar da var. Şimdi ben düşünürken elbette onları da terazinin bir tarafına koyup değerlendiriyorum. Benim fikrim ise o iyi gelecek olan bilançoların halihazırda fiyatlandığını düşünüyorum. Şu anda bilançoların iyi geleceğini tahmin etmeyen yoktur. Şirketlerin karlılıklarının arttığını tahmin etmeyen yoktur. Bir şey tahmin ediliyorsa ve bu şeyi herkes tahmin ediyorsa bu zaten mevcut fiyatın içerisine dahil olmuş bir haberdir. Borsaların zaten en önemli mottosudur. Söylentiyi al, haberi sat. Haber geldiğinde o haberin etkisi artık bitmiş demektir. Ve borsa tarafı için bir gevşeme trendinden bahsediyorum. Bu gevşeme trendinde bir süre sonra eğer gerçekleşirse konuşulacak şey seçimler vardı, o yüzden piyasayı düşürdüler gibi açıklamalar yapacaklardır. Ama bu dönemde ve kısa bir süre öncesinde benim Gördüklerim, okuduklarım genel anlamda seçim olduğu için piyasanın düşürülmeyeceğini anlatanlar, söyleyenler de var. Bunlar çok ayakları yere basan yorumlar değil ve olası bir düşüş trendinde çok şişirilmiş olan ya da çok şişmiş olan diyeyim hisseler daha fazla kayıplar vermesi, verdirmesi söz konusu. Daha borsada bir düşüş olmadan konuşuyorum bunu ve bir süredir de anlatıyorum. Bu şişmiş hisselere örnekler de verdim. Sasa gibi, Alfas gibi hisselerden örnek verdim. %50, %60 gibi düşüşlerin olduğunu gördük. Büyük kayıpların yaşandığını gördük. Daha endekste ciddi bir düşüş olmamışken bu ve benzeri ürünlerde yatırımcıların çok yükseklerden maliyetlendiğini gördük. Benim ana amacım burada insanları uyarmak. Şimdi burada bu hisseyi söylerken bu hissenin dünyada muadili yok. Bu işi bir tek bunlar yapıyor. O yüzden fiyatı çok çok katlanacak şeklinde yorum yapanlar da var. Yani eğer dünyayı kurtarmıyorsa bu kadar gözde de büyütmemek lazım. Hani dünyayı kurtarsa ne olacak? O durumda bile hisse düşebilir. BioNTech mesela dünyayı kurtarmıyor mu? Aşılarla bütün dünyaya sattı. Büyük paralar kazandılar ama hissesine baktığımızda zirvesinden aşağıya %70 düşmüş olan bir BioNTech var. Yani dünyayı da kurtarsanız hissede olan fiyatlama bittiği anda orada malı tepeden yatırımcıya, küçük yatırımcıya yıkarlar. Ben burada riskin çok yüksek olduğu ya da riskin düşük olduğu dönemleri de böyle vurgulayarak da anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonra da çalışacağım. Daha burada borsanın %4, %5 düştüğü alanda bile çok ciddi düşmüş, hala da toparlanamamış hisseler var. Bunun nedeni de çok basit. FOMO olmuş bir yatırımcı kitlesi var. Nedir FOMO? Fırsatı kaçırma korkusuyla en yüksek seviyelerde gaza gelip maliyetlenen küçük yatırımcı. İnsanların borsada para kazanamamasının en büyük problemi bu. Yani şu hisseleri örnek verirken fiyatlamamış olan ve tahtası dolu olan hisselere de odaklanmak daha makul bir seçenek dedim. Yani illa almak istiyorsan Aselsan gibi örnekler daha makuldür diyerek konuyu da özetledim aslında. Ki onların da endeks bazında pozitif ayrıştığını da gördük. Bugün Borsa İstanbul'un grafiğine baktığımda son 2 günlük periyot içerisinde yoğun bir satış baskısı olduğunu görüyoruz. Zaten 2 gün önce son videoda da bu alanı değerlendirdim. Bu alan benim için trade yapılabilir bir alan bile değil. Hani yatırımı bir kenara bıraktım. Şu aşağıdaki bölge trade yapılabilir alandı kırılım itibariyle. Buradan dönüş yaptığında da trade yapılabilir bir alandı ama burası değil derken zaten 2 gün içerisinde buradan aşağıya da yeniden süzülmenin başladığını görüyoruz Borsa İstanbul'da. Ve burada önündeki ilk destek bölgesinin 5000'li seviyeler olduğunu düşünüyorum. Şunu da açık bir şekilde söylemek lazım. Borsa 4000 seviyelerine kadar inen ciddi bir düşüş trendi yaşayabilir bu alanda. Şubat ayı kırmızı bir dönem olarak geçebilir Borsa İstanbul'da. Belki kısmen Mart ayında da. Ama daha sonrasındaki evrede yeniden ciddi yükselişlerin yaşanacağını düşünüyorum. Ben bu fikre sarılarak kar alınabilir bölge dediğim bu zirve alan itibariyle Kenarda bekleyen yatırımımı gram altında bekletmeyi tercih ediyorum. Piyasa dönüşünde gram altından yeniden hisse tarafına dönüş yapmak koşuluyla. Ve borsa tarafı bu düşüş trendine devam ederken muhakkak ki aşağıya attığı fitiller gibi yukarıya attığı fitiller de olacak. Benim sık verdiğim bir örnektir kurbağa deneyi. Bu kurbağa deneyine göre siz piyasanın düşeceğini anlamazsınız. Zikzaklarla sizi tereddütte bırakırlar. Nihai şekilde düşüş devam ettikten bir süre sonra da artık zaten olan olmuştur. Satıp kenara çekilemezsiniz. Burada Borsa İstanbul'da yaşanan durumunda bu dönemde bu bahsettiğim kurbağa deneyindeki gibi olduğunu düşünüyorum. Ve bu alanda Borsa İstanbul'un bu alandan yeniden aşağıya kırmasıyla alt destek seviyelerini takip etmeye, her videoda bu konunun üzerinden geçmeye devam edeceğiz. Trend bizi nereye götürecek? Hep beraber izleyeceğiz. Gevşeme yönlü beklentilerim devam ediyor. Altının ons tarafına baktığımızda ons altın bir süredir devam ettiği bir yükseliş trendi içerisinde hareketine devam ediyor. Burada bir trendde bir zorlama işareti var ons altında. Bu zorlama bu alt kutuya yeniden girişini ons altının gösterebilir. 1900'lü seviyelerin yeniden test etmesi mümkün olabilir bu alanda. FED nedeniyle tansiyonun arttığı bir süreç içerisine giriyoruz. Zira haftaya çarşamba günü FED faiz kararı gelecek. Ama bu faiz kararının da 25 baz puan olması nedeniyle piyasalarda problem teşkil edecek bir haber olmayacak diye düşünüyorum. Bu bölgede yapacağım mini kırılım çok kısa süreli bir gevşeme gösterebilir. Aynı şekilde bunu gram altın tarafında da hissedebiliriz. Burada zaten kabaca 1145 TL seviyesi gram altında destek konumunda ve aşağı yukarı bu 1140-1145'li seviyeleri korumasını beklerim ve tekrar söyleyeyim, çok kısa vade zaman diliminde bu hareket gerçekleştikten sonra yeniden yukarıya hareketinin devam etmesini beklerim. Altının bulunduğu seviyeler beni tatmin ediyor bu bölgede ama gümüşün ons tarafında bu bölgede beklediğim kırılımın gelmemesi gümüş tarafında beklediğimiz hareketlerinde başlamamasının ana etmeni oldu. Hala aynı seviyelerde hareket eden bir gümüş var. Volatilitesi yüksek bir ürün olduğu için birkaç saatlik periyotlarda sert iğneler görülebiliyor ama günlük kapanışları takip etmek lazım gümüşte. Gün bazında da gümüşün TL kapısına baktığımızda 13.85 seviyesini kabaca bu alanda koruduğunu görüyoruz. Ama altının ons tarafında o bahsettiğim minik kırılım gerçekleşirse eğer çok kısa vadeli bir günlük iki günlük belki küçük düşüş hareketleri geldikten sonra yeniden fiyatın yukarıya doğru toparlamasını bekliyorum. Önümüzdeki hafta çarşamba gelecek olan faiz kararı haftasına resmen girmiş durumdayız. Artık bu hafta içerisinde manipülatif fiyat oynaklıklarını bolca görebiliriz. Yatırımlarına sahip çıkanlar, yatırımlarını tutmaya devam edenler benim fikrimce para kazanmaya devam edecek. Amerikan borsaları, Dow Jones, Nasdaq, S&P, altın, gümüş ve kripto gibi ürünlerin kendini bir şekilde bu alanda muhafaza etmesini beklerken sadece Borsa İstanbul tarafında Negatifliğim bu alanda devam ediyor. Amerikan borsalarından örnekler verirken endekslerini de inceliyorum. Bakınız Nasdaq bu bölgede bir kırılım eşiğinde olduğunu söyleyebiliriz. 2021 Kasım-Aralık dönemindeki bu zirve alandan itibaren yaptığı düşüş trendi bu bölgede kırılmak üzere. Bunlar olası bir yükseliş trendi için önemli işaretler olacak. S&P tarafına baktığımızda da dip destek seviyesi sonrası 3793 seviyesinde iyi tutunan bir S&P var. Bu bölgede 3900'ün üzerinde olması da bu bölgedeki güçlü yapısını gösteriyor. Zira son 5-6 aylık periyotta en zirve alanlarda hareket eden bir S&P var. Bu bölgede 4114 seviyesinin de aşılmasıyla bariz bir yükseliş trendi her yerde dile getirilmeye başlanacak. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin'de 22.350 dolar seviyesi bu bölgede güzel bir destek görevi görmeye devam ediyor. Bu bölgede sabah saatlerinde 22.350'ye bir iğne geldiğini gördük ve bu desteğin iyi çalıştığını bu alanda görüyoruz. Aşağı yönlü bir gevşeme durumunda takip edeceğiniz destek noktası artık kesinleşmiş durumda. 22.350 seviyesinin korunması bu bölgede önemli. Bu destek seviyesi korunamazsa muhakkak ki 21.400 seviyelerine inen bir harekette Bitcoin'de görülebilir. Ama burada yapacağı desteği kırması ya da bu alana gevşemesi esnasında benim alacağım bir pozisyon var mı derseniz yok. Mevcutta değerlendirdiğim ne pozisyon varsa onların bir yükseliş trendi içerisinde olmasını bekliyorum. Bu alanda tamamlanmamış bir alan da var zaten. 24.700 seviyelerine henüz Bitcoin ulaşmış değil. Ve esasen bu bölgedeki benim beklentim de kabaca bu destek seviyesi civarını Bitcoin'in koruması yönünde diyebilirim. Teknik anlamda görünümler bunlar. Bitcoin tarafında 3-4 gündür zaten yatay giden bir fiyat hareketi var. Bu fiyat hareketinin yukarıya doğru fitiller atan yeni hareketlerle devam etmesini beklerim. Ons altın tarafında da az önce söylediğim gibi 1918 dolar seviyesi altında kalır ise çok kısa vadeli bir gevşeme görülebilir. Bu kısa vadeli gevşeme de 1-2 günden fazla olmaz diye düşünüyorum. Genel görünümler bu şekilde dostlar. İlave edebilecek başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.